Sevgili dostlar merhaba, ben Tufan Ertok. Bu yayındaki hissemiz Doğu Aras Enerji Yatırımlar AŞ. Öncelikle dış mekanda olduğum için ara ara dış ses gelebilir. Bu konuda da şimdiden uyarmak istiyorum. Sevgili dostlar, hisse belirgin siyah renkle belirttiğim yükselen trend çizgisi üzerinde yoluna devam ediyor. Bu tarz dik açıyla gitmeyen, daha çok sağ tarafa doğru yayılarak yükselen trendler her zaman daha sağlıklıdır. Şimdi biz EMA 5, EMA 20 ve süper trendten oluşan kombinimize bakacağız. Mavi bant EMA 5, siyah bant EMA 20. Burada EMA 5'in EMA 20'yi aşağı yönlü kesmesi süper trendi sata döndürürken yukarı yönlü kesmesi ala döndürüyor. Mesela buralarda aşağı yönlü kesişimi görüyorsunuz. Burada sat sinyali geliyor. Burada yukarı yönlü kesişimde de al sinyali geliyor. Yani bu kombin anlaşılmayacak bir kombin değil. Şimdi arkadaşlar, mavi banda baktığımızda siyah banda doğru ivmelendiğini görüyoruz burada. Mavi band siyah bandı aşağı yönlü keserse hisse 66 59.85 kanalına kadar sarkacaktır. Belki de yükselen trend çizgisine bir temas ve tepki alacak. O da olabilir. Trend çizgisini aşağı yönlü kıracak olursa böyle bir durumda yine panik yapmaya gerek yok. Mavi kanalımızın taban seviyesine bakacağız. 59.85'e odaklanacağız. Oranın kaybı halinde hisse ancak o zaman kırmızı kanala kadar sarkar. 55.50 49.62 bölgesine sarkar. O bölgeyi kaybetmesini beklemiyorum. Burada bizim aslında odaklanmamız gereken seviye trend çizgisi kaybedilirse mavi kanalın tabanı. Şimdi mevcut konumundan veya trend çizgisine bir temas ve alacağı tepkiyle 87.50'ye kadar ivmelenir ve de 87.50'nin üzerinde kalıcılık sağlarsa hedefi 98.95 105 bölgesi olur. Yukarıda orayı belirttim. Mavi kanal görüyorsunuz. Peki alım yapmak isteyenler ne yapmalı? Şimdilik 66 59.85 mavi kanalı beklenmeli. Bu kanala sarktığı takdirde bu hisse özelinde kaç paralık bir bütçe ayırdıysanız o bütçenin yarısı ile alım yapılmalı. Çünkü aşağıdaki kırmızı kanal görülürse en azından orada hamle şansınız olsun. Yani ters ayakta yakalanıp hiç işlem yapamamaktan iyidir. Aceleci olunmamalı. Yarısıyla alım yapılabilir. Kırmızı kanal oldu da görüldü. Orada da alım yaparsınız. Diyelim kırmızı kanala sarkmadı. Sorun yok. O zaman 87.50'nin kırıldığını, üzerinde güçlü kalabildiğini göreceksiniz. Orada kalıcılık önemli. Bütçenizin diğer yarısıyla ancak o şartlarda alım yapabilirsiniz ve 98-95, 105 aralığını beklersiniz. Oralarda yalnız satış gelebilir. Şimdi Wave Trend'in aşırı alım bölgesinin eteklerinde bakın ve satta olduğu unutulmamalı arkadaşlar. EMA 5'in EMA 20'ye doğru ivmelendiği, EMA 5, EMA 20'ye doğru ivmelenmiş değil mi burada? Yani yaklaşmış, kesişim geldiği takdirde süper trendi sata çevirir. Bu da unutulmamalı. O yüzden anlattığım şartlar dışındaki alımlar bence riskli arkadaşlar. Ama yine de siz bilirsiniz. Para sizin, risk sizin. Sevgili dostlar, tüm bu yorumlar benim düşüncelerim ve öngörülerimdir. Bir başkası çok başka bir yorum yapabilir. Fark etmez. Herkesin yorumu farklıdır. Ben saygı duyarım. Bir de şu unutulmamalı bakın. Her bir bireyin risk yönetimi farklılık gösterir. Herkesin risk algısı farklıdır. Olaya bakış açısı ve bunu değerlendirmesi farklıdır. Bir de stopsuz kesinlikle hareket etmiyoruz arkadaşlar. Bu çok önemli. Örneğin şimdi stop seviyelerine geleceğiz. Örneğin hisse mavi kanala sarktı. Siz de bu bölgeden alım yapmak istediniz. Burada stop seviyeniz 59.80 olabilir. Diyelim kırmızı kanal görüldü. Buradan da dedik ya bütçemizin yarısıyla buradan da alım yapabiliriz. Burada da alım yaptınız. Oraya sarktı diyelim. 49.60 stop seviyeniz olabilir. Kırmızı kanala sarkmadı, maviden toparladı, bastı gitti. 87.50'nin kırılımıyla alım yaptınız diyelim. Orada güçlü kaldığını göreceksiniz ama sadece kırılım yetmez. Tutunabilecek orada. 88, 89, belki 90, yani 87.50'nin üzerinde tutunabildiğini gördünüz, alım yaptınız diyelim. Orada da arkadaşlar 87 stop seviyeniz olabilir. Anlaşılmıştır. Evet, bu yayınımız bu kadardı. Umarım sade, anlaşılır ve de en önemlisi sıkılmadan izlediğiniz bir yayın olmuştur. Sevgili dostlar, kanalımız genç bir kanaldır. İtici bir güç olması açısından yayınları beğenmeniz, yorumlar yapmanız ve abone olmanız değerlidir. Bunun için ben şimdiden de her birinize teşekkür etmek istiyorum.